Aşağı uçuyordu ki vurmasa. Mahsus özellikle oraya vurmuş, sonra buraya.
Daha önce de burada birkaç kere motor uçtu bu virajda. Aynı zamanda çöp konteyneri, yukarıdaki çöp konteyneri yuvarlanarak bizim araçların park edildiği yere uçmuştu. O zaman şükür olsun can ve mal kaybı olmadı. Şu anda da gördüğümüz gibi riskli bir durum var. Biz buraya bariyer veya hız yavaşlatıcı banket yapılmasını istiyoruz. Çok tehlikeli. Acilen bir önlem almasını talep ediyoruz.